Topçu Kışlası projesinin yapımına ilişkin yargıdan çarpıcı bir karar daha çıktı. İstanbul Bölge İdare Mahkemesi davalı Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın itirazını haklı buldu ve projenin yürütmesinin durdurulması kararını kaldırdı. Dava İstanbul altıncı İdare Mahkemesi'nde Taksim Gezi Parkı Koruma ve Güzelleştirme Derneği, Kültür ve Turizm Bakanlığı aleyhine açılmıştı. Mahkeme altı Haziran'da Topçu Kışlası projesine onay veren Kültür Varlıklarını Koruma Yüksek Kurulu kararının yürütmesini durdurmuş, bu kararına gerekçe olaraksa Taksim Yayalaştırma projesine ilişkin imar planı değişikliğini iptal eden birinci İdare Mahkemesi hükmünü göstermişti. Davalı Kültür ve Turizm Bakanlığı ise altıncı İdare Mahkemesi'nin verdiği yürütmeyi durdurma kararına itiraz ederek Bölge İdare Mahkemesi'ne başvurdu. Davalı bakanlığın sunduğu hukuki gerekçeler şunlardı. Dava konusu proje, uygulama projesi değildir, bir ön projedir. Fiilen uygulamaya proje hazırlandıktan ve onaylandıktan sonra geçilecektir. Taksim Topçu Kışlası ön projesi ilgili Koruma Bölge Kurulu tarafından tescil edilmiştir. İstanbul altıncı İdare Mahkemesi, birinci İdare Mahkemesi'nin Danıştay sürecini beklememiştir. Davalı Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın işte bu gerekçelerle yaptığı itirazı inceleyen Bölge İdare Mahkemesi, bakanlık lehinde bir hüküm kurarak yürütmeyi durdurma kararını iptal etti. Bölge İdare Mahkemesi gerekçeli kararında bakanlığı haklı buldu ve bir eksikliğin altını çizdi. altıncı İdare Mahkemesi yürütmeyi durdurma kararını İstanbul birinci İdare Mahkemesi'ne göre vermesi eksik bir hükümdür. Mahkeme Taksim Ön Projesi'nin Koruma Yüksek Kurulu'nun kararına uygunluk açısından incelemeli ve değerlendirmeliydi.